Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in son çeyreğindeyiz artık. Evet, evveli başı rahmet, ortası mağfiret, bağışlanma, affedilme, sonu da cehennemden kurtuluştur diye buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek Ramazan'ın son artık cehennemden kurtuluş günlerinde bulunuyoruz. Evet, dolayısıyla biz de biraz bu cehennem, cehennemden kurtuluş, cehennemden azad olma, geçmişe ait günahlardan arınma, temizlenme, bir senenin kefareti olabilecek böyle bir şeyde, böyle bir zaman diliminde bulunuyoruz. Dolayısıyla da bu konuda biraz bir şeyler ifade etmeye çalışacağız. Önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisini okuyalım. Bu ayın, bu Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Bu ayda her kim işçisinin, hizmetçisinin işini hafifletirse Allah onu affeder ve cehennemden azat eder. Demek ki elinin altında çalıştırdığı insanlar, çevresinde bulunan insanların işlerini hafifletme, onları biraz rahatlatma, onları zor işlere sokmama gibi, zorlamama gibi konularda bir insan biraz daha müsamahakar davranırsa cehennemden kurtuluşuna vesile olacağı müjdesi var. Bu ayda dört şeyi çok yapın. Bunlardan ilk ikisiyle Rabbinizin rızasını kazanırsınız. Diğer ikisinden de zaten müstahni kalamazsınız. Rabbinizin rızasını kazanacağınız iki amel, kelime-i şehadet, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh ve istiğfar, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etubu ileyh gibi Allah'ım beni affeyle, istiğfar, beni bağışla manasına buna devam etmektir buyuruyor Efendimiz.
Müstahni kalamayacağınız iki amelse Allah'tan cenneti istemek ve cehennemden yine ona sığınmaktır. Cehennemden Allah'a sığınmaktır. Her kim oruçlu birini yedirip içirir, hoşnut ederse Allah da onu mahşer günü havuzumdan öyle su içirir ki cennete girinceye kadar bir daha susuzluk çekmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet değerli dostlar, cehennemden kurtuluş için neler yapmalıyız? Madem ki böyle bir fırsat var bugünlerde bizim için, şu Ramazan'ın son 10 gününde yapılması gereken şey, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu gibi her sabah ve akşam namazlarında Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirna minen nar. Allah'ım beni cehennemden, cehennem azabından koru. Allah'ım beni cehennem azabından halas eyle. Cehenneme girmekten muhafaza buyur diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli o cehenneme karşı Allah'ın himayesine sığınıyor. Evet, yine kendisinden dua talebinde bulunan sahabiye de وَاَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ وَنَجِّنَا مِنَ النَّارِ. Allah'ım bizi cennetine al ve cehennem azabından koru diye dua etmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. وَنَجِّنَا مِنَ النَّارِ وَنَجِّنَا مِنَ النَّارِ. Ateşten bizi koru. Evet, cennet arzusunun yanında cehennem korkusu Cenab-ı Hakk'ın lütuflarıyla beraber gazabını da görmenin ifadesidir aynı zamanda. Bunların ikisi de bizi ibadet-ü taata sevk edici, orada sabit tutucu ve bir bakıma müsbetin cazibesi yanında menfinin de gözümüze sui akıbeti göstermesiyle, o kötü akıbeti bize göstermesiyle müsbete karşı biraz daha şevk ve iştiyak veriyor olma mahiyetindedir. Yani cehennem cezasını göstererek aslında ibadet-ü taata ve dolayısıyla da cennete teşvik vardır. Evet, bu durum şöyle bir temsille gösterilebilir aslında. Bir tepenin zirvesine doğru tırmandığımızı düşünelim. Tırmanırken de yer yer başımızı kaldırıp tepenin yamaçlarına, bağlarına, bahçelerine, meyveliklerine, oralara bakalım. Evet, bir iştiyakla, bir arzuyla oraya kavuşma arzusuyla çalışalım.
Evet, bu bizim için aslında bir itici, çekici bir husus. Zirveleri gözümüzde tüttürüyor ve içimize bir kıvılcım atarak bizi hep kamçılıyor. Adeta bize diyor ki hadi buyurun, tırmanın, aşın bu yamaçları, bu tepeleri aşın ve o güzel bağlara, bahçelere ulaşın. Diğer taraftan da yer yer aşağıya bakıyor ve korkunç bir bataklık görüyoruz. Öyle ki içine düşenler bir daha çıkamıyorlar. Çırpındıkça batıyor, battıkça çırpınıyorlar. İşte bu manzara karşısında biz o yamaçları daha hızlı aşmak için biraz daha gayrete geliyor ve daha da hızlanıyoruz. Evet, bir tarafta güzelin şevki, diğer tarafta o fenanın içimize saldığı dehşet ve korku ile ne pahasına olursa olsun hep bir küheylan gibi çatlayıncaya kadar koşma gayreti içerisine giriyoruz. Evet, dolayısıyla cennetin tergip, teşvik manası taşımasının yanında cehennemin de bir terhip aslında sakındırma keyfiyetiyle bizim ibadet-ü taattaki devamımızı ve kulluğumuzu tam eda etmemizi sağlama yolunda müsbet bir katkısı oluyor. İşte bu Ramazan-ı Şerif'in sonunda da, son 10 gününde de artık cehennemden azat olmak için şu nefsimiz bir rehine olarak, madem rehine, rehin durumda, onu kurtarmak için öyleyse var gücümüzle, bütün gayretimizle çalışmamız gerekiyor. Evet, işte bu durumda her zaman insan aman ya Rabbi sen bizi muhafaza buyur diye hep duaya koşar ve mahrumiyet korkusuyla tir tir titrer. Hazreti Muhbir-i Sadık'ın sabah akşam Efendimizin bu duaları ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirni minen nar. Evet, Efendimizin kaygıyla, daha doğrusu kendisi hakkında olmasa bile ümmeti hakkında insanlara rehberlik yapması konusunda cehennemden böyle Allah'a sığının, cehennemden böyle korunmaya çalışın diye kaygılarını, endişelerini görüyoruz. Evet, günümüzde maalesef cennet, cehennem düşüncesi sanki bütünüyle yok olmuş gibi bir hal var. Hele zalimler, hele zalimler, hak hukuk tanımayan gaddarlar, onlar cehennemi hiç duymak istemiyorlar. Cehennemden hiç bahsedilmesini istemiyorlar. Cehennemden bahsedilmesi onları çok rahatsız ediyor. Dolayısıyla unutmuş gitmişler onlar. Evet, işte daha cehennem düşüncesini hafife alan gafil insanlar, evet onlar şeytanları sevindiriyorlar.
Aslında bu kimseler cennet ve cehenneme gerektiği gibi inanmayan kimseler, pek çok kimse vardır ki bunlar her zaman akıbetlerinden emin bir hayat sürerler. Burada sanki hiçbir hesap yokmuş gibi, sanki karşı bu hayatın sonrasında bir cennet cehennem yokmuş gibi davranıp gidiyorlar. Hayatlarını böyle sürdürüyorlar. Evet, aslında bunlar endişesiz geçirdikleri ömürlerinde zahiri hiçbir sıkıntılarının olmaması yanında Selefi salihinde olduğu gibi, geçmiş büyüklerimizde olduğu gibi aman kalkayım da şöyle geceyi ihya edeyim, şöyle güzel bir namaz kılayım, sonrasında bir dua edeyim, berzah azabından kurtulayım, yani kabrimi nurlandırayım gece ibadetiyle diye böyle bir düşünceleri yok. Ama geçmiş selefi salihine baktığımızda değerli dostlar, onlar geceleri hep ihya etmişler. Sürekli onlar cehennem kaygısıyla, endişesiyle yaşamışlar. Her davranışlarında bu benim ayağımı kaydırıp beni cehenneme yuvarlayabilir kaygısıyla davranmışlar. Evet. Dolayısıyla da değerli kardeşlerim, sabah akşam ecirna minen nar, ecirna minen nar derken onlar hep bu bir taraftan cehennem kaygısı endişesiyle, diğer taraftan cennet ümidiyle dengede bir hayat sürdürmüş gitmişler. Bize de tabii ki gereken budur. Mesela Hazreti Ebubekir Efendimiz, evet, onunla ilgili bir şeyden bahsedecek olursak, Hazreti Ebubekir Efendimiz'e bir gün bir bardak soğuk bir su ikram edilir. Suyu geri iten Hazreti Ebubekir Efendimiz, o zat hıçkıra hıçkıra ağlar ve sebebini de şu şekilde açıklar. Resulullah'ı bir gün sanki eliyle bir şeyi itiyormuş gibi gördüm. Sordum, ya Resulallah, elinle ittiğin benim göremediğim şey nedir? Buyurdular ki, dünya bana temessül edip kendini kabul ettirmek istedi. Ben de onu uzaklaştırmak istedim. Bu hadiseyi anlattıktan sonra da hıçkırıklara boğularak ağlamıştı. Bu büyük muhasebe insanı. Eğer nebilerden, peygamberlerden sonra birisi sorgusuz sualsiz cennete girecekse, o mutlaka Hazreti Ebubekir olmalıdır. Şayet onun bu mevzudaki kendisini sarsan daimi bir endişesi varsa, cehennem kaygısı varsa, bizim nasıl bir endişe içinde bulunmamız gerektiğini izah etmeye gerek yok sanırım.
Evet, bu konuda Allah yardımcımız olsun. Tabii öncelikle cennet, cehennem bunlar tabii bizim şeyimizden uzaklaştığı için önce bundan bir iki cümleyle bahsetmekte fayda var. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca yükselmeden önce birkaç defa cehennemin temessülünü görmüştü. Bir keresinde cemaate namaz kıldırırken birdenbire irkilmiş, geriye çekilmiş, rengi atmış ve bir kısım hareketler yapıyor gibi bir tavra girmişti Efendimiz. Sahabe efendilerimiz bunun ne manaya geldiğini sorunca da cehennem bütün dehşetiyle karşımda temessül etti. Şimdiye kadar onu bu kadar korkunç görmemiştim demişti. Efendimiz'e gösterilmiş cehennem. O da görmüş, o görmüş olmanın, o inanmışlık içerisinde ashabına bunu ders veriyor. Sahabe efendilerimizin, Hazreti Ebubekir Efendimizin ve diğerlerinin kaygılarının temelinde ne var? Efendimizin anlattığı, gösterdiği, onlara verdiği dersler var. Aleyhissalatü Vesselam'ın cehennem hakikatlerine ait böyle bir meseleyi görmesi, onun kalbi pakinde ve bize ders verme konusunda onda ümmeti adına ciddi korku ve endişe meydana getiriyordu. Ve yine namazda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini bir şeye doğru uzatıyordu. Sahabenin bu hareketlerinin ne manaya geldiğini sorması üzerine de buyuruyordu ki, karşımda cennet temessül etti ve bir üzüm salkımı gördüm. Eğer onu alıp size verseydim şu kadar zaman yerdiniz de bitiremezdiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla işte Efendimizin o gördüğü, o yüzünü akseden şey, o mutluluk veya o cehennemdeki o kaygılar, onlar sahabe efendilerimiz tarafından nasıl müşahede ediliyor? Ve onlar nasıl görüyorlar onu? Ve dolayısıyla öylesine inanıyorlar, öylesine cennet iştiyakıyla doluyorlar, cehennem korkusuyla, endişesiyle tir tir titriyor, hayatlarını ona göre dizayn ediyorlar. Evet, Allah'ın o kadar büyük nimetleri de vardır ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem cenneti hem cehennemi temessülen görüyor ve ümmeti adına cehennem açısından endişe duyuyor ve uyarıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı zaman da bir kısım hadisçilerin beyanına göre Rabbimizle bizzat görüşmüş ve onu müşahede etmişti. Ayrıca cenneti bütün ihtişam ve debdebesiyle, cehennemi de bütün dehşet ve ürkütücülüğüyle görmüştü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve malumunuz olduğu üzere Cevşen Efendimiz'e, evet, o Kur'an'ın bir manada oradaki bütün hakikatlerin bir özeti gibi 1001 Esma-i Hüsna ile onun farklı şekilleriyle Rabbimizi yad etme, cehennemden, cehennem korkusuyla Allah'a sığınma, cennet arzusuyla evet onu Allah'tan isteme manasında, mahiyetinde orada pek çok şey görmekteyiz. Malumunuz her bir şeyin bir bölümün sonrasında da Subhaneke ya la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Sübhansın sen ya Rab. Senden başka yok ilah. El eman, el eman, el eman diliyoruz. Kurtuluş diliyoruz. Hallisna minen nar. Bizi ateşten koru, bizi ateşten kurtar. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman, el eman, ecirna minen nar. Sübhansın sen ya Rab. Senden başka yok ilah. Eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Cehennemden koru, muhafaza eyle. Yine Subhaneke ya la ilahe illa entel eman, el eman, neccina minen nar. Hallisna, ecirna, neccina minen nar. Evet, bizi cehennemden koru, bizi cehennemden kurtar, cehenneme girmekten muhafaza buyur ya Rab diyerek, evet orada her şeyin sonunda bunun tekrar edildiğini görmekteyiz. Ve es'eluke bi esmaike ya Rabbena, ya İlahena, ya Seyyidena, ya Mevlana, ya Nasırana, ya Hafızana, ya Kadirana, ya Razıkana, ya Delilena, ya Muğithena. Allahu Ekber. Evet, senden bu isimlerinle istiyoruz ya Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ey ilahımız, ey Efendimiz, Mevlamız, yardımcımız, bizi koruyup kollayan, bizim Rezzakımız, her şeyi gücü yeten bizim Kadirimiz, delilimiz, muğisimiz, bize çaresiz kaldığımızda imdat yetiştiren Allah. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Evet, el eman diliyoruz senden ya Rab diyerek. Sonrasında da Allahümme Rabbena hallisna ve ecirna ve neccina minen nar ve afina ve afu anna ve edkhilnel cennete dara kudsike ma'al ebrar bi afvike ya mucir bi fadlike ya gaffar. Evet, ateşten koru bizi ya Rab. Ya Rab bize afu afiyet nasip eyle. Afiyet nasip eyle. Her türlü ikaptan, cezadan, cehennemden, Tehditten, tehlikeden, kıyametin bütün o tehlikeli zamanlarından bizi kurtar, bize afiyet ver ve bizi cennetine koy. Ebrar ile beraber, iyilerle beraber. Senden ey mücir, bizi koruyacak, kollayacak olan senin afiyetini istiyoruz. Bi fadlike ya gaffar, sen gaffarsın Allah'ım. Bağışla bizi şu son günlerde. Şu mübarek Ramazan'ın son günlerinde affı mağfirete erenlerden eyle bizi. Cehennemden korunmuş olanlardan eyle bizi. Evet değerli dostlar, işte bu son 10 gün içerisinde yapmamız gereken şeyler kendimizi kurtarmak, cehennemden kurtarmak, yakamızı kurtarmak, nefsimiz rehin olarak bulunan nefsimizi azat etmek, hürriyete kavuşturmak, cennet yolcusu haline getirmek, cehennemden, o cehenneme giden yoldan onu uzaklaştırıp cennet yoluna koymak, takva dairesi içerisinde bir hayat sürmek, günahlara karşı duyarlı olmak, helal dairesi içerisinde bir hayat yaşamak, mümince, Müslümanca bir hayat yaşamak, asimile olmadan entegrasyonunu sağlayarak bu bulunduğumuz toplumlarda oralara bir katma değer, bir şeyler katarak, onlara bir şeyler vererek, onlardan almamız gereken şeyleri de alarak, evet, yeni hayatımızda mümince, Müslümanca, şahsiyetli bir şekilde hayatımızı yaşamak ve bir cennet yolcusu haline gelmek. Evet, diğer taraftan son 10 günde malumunuz olduğu üzere Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi son 10 gün içerisine gizlenmiş. Nasıl ki Cuma gününde duanın kabul edildiği vakti icabe var. Duaların umumiyetle kabul olacağı bir saat var. O gizlenmiş Cuma günü içerisinde. İnsanlar arasında veli kullar gizlenmiş. Esma-i Hüsna arasında İsmi Azam gizlenmiş. Ramazan'ın son 10 gününde de Kadir Gecesi gizlenmiş, gizli tutulmuş. Böylece müminlerin sürekli uyanık ve dikkatli olmaları, devamlı ibadet ve taat içerisinde bulunmaları ve hiçbir iyilik fırsatını kaçırmamaları murad edilmiş. Hazreti Ayşe validemizden rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 günü mescide kapanıp kendisini tamamen ibadete verdiği ifade ediliyor. Evet, itikaf yapıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Maalesef ki unutulmaya yüz tutmuş olan Efendimizin bu kuvvetli sünneti.
Cenab-ı Hak onu da edaya bizi muvaffak eylesin inşallah. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içinde arayınız. Bir başka zaman da Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günündeki tek gecelerde arayın buyurmuş. 21, 23, 25, 27 gibi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma rivayet edildiğine göre bir grup sahabi rüyalarında Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 7 gecesinde olduğunu görmüşlerdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Kadir Gecesi ile ilgili rüyalarınızın Ramazan'ın son 7 gecesi üzerinde toplandığını görüyorum. O halde Kadir Gecesi'ni arayan onu Ramazan'ın son 7 gecesinde arasın. Başka bir rivayette ise onu bilhassa Ramazan'ın 27. gecesinde aramamız tavsiye edilmiş. Dolayısıyla aslında Ramazan'ın son 10 günü geldiğinde her gece Kadir Gecesi hükmündedir. Her gece Kadir Gecesi olabilir. Özellikle tek geceler. Yani bir kimse bir geceyi biraz ihya ettiğinde ikinci gece belki o kadar performans ortaya koyamayabilir, dinlenebilir. Ama mutlaka Bediüzzaman Hazretlerinin yaptığı gibi aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Hazreti Ayşe annemizden haber verdiği gibi Efendimiz son 10 günde farklı bir boyuta girer, daha fazla ibadet yapar. Zaten itikafla Mescid-i Nebevi'de bulunurdu ve ailesini de çevresindeki insanları da uyarırdı, uyandırırdı. Uyumayın derdi, geceleri ihya edin derdi. İbadet-ü taatla son 10 gün artık bütün performansımızı ortaya koyma zamanı, kendimizi, nefislerimizi cehennemden kurtarma, onlara cenneti peyleme zamanı. Onun için her geceyi Kadir, her geleni de Hızır bilme vecizesi pek manidar bir söz. Evet, Kadir Gecesi geceler içerisinde gizli olduğu gibi Hızır Aleyhisselam da insan arasında gizlidir denilmiş. Ve dolayısıyla bu gizli gecelerden gizli gece Kadir Gecesi ayeti kerimelerde Kadir Suresinde ifade edildiği gibi 83 senelik bir ibadet hayatını, sevabını insana kazandıran Kadir Gecesi. Dolayısıyla onu edaya Cenab-ı Hak bizi muvaffak eylesin.
Ona karşı duyarlı olma, hassas olma ve oradan elde etmemiz gereken sevabı, mükafatı elde edebilmek için de hassas olmak durumundayız. Cenab-ı Hak şu içinde bulunmuş olduğumuz güzel mübarek günleri en hayırlı şekilde geçirmeye bizi muvaffak eylesin. Sağlıkla, afiyetle, kadre ermek ve sonra da bayrama huzurla ermek Cenab-ı Hak her birerlerimize lütfeylesin inşallah. Evet değerli kardeşlerim, bu programın da sonunda sizleri yine Allah'a emanet ediyoruz. Bir sonraki programda buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun.